Kişiler arasında, insanlar arasında gizli anlaşmalarımız vardır, gizli sözleşmelerimiz vardır. Ee, ben herhangi bir davranışı yaptığında Şafak'a eğer tepki verirsem, e, olumlu bir tepki verirsem Şafak bunun doğru olduğunu düşünür. Yani olumlu tepkiyi aldığı için ödüllendirilmiş bir davranıştır o ve diğer zamanlarda da Şükran buna kızmıyor ya da Şükran bunu onayladı deyip o davranışı bir daha yapacaktır. Tersi de geçerli. Yani Şafak bana bir şey yaptığında, bir davranış yaptığında ben ona eğer tepki verir de olumsuz olduğunu e, iletirsem bir şekilde, ya öfkelenerek ya hayır diyerek, bilemiyorum artık. Bundan sonra Şafak içinden diyecek ki ya ben bunu yaptığımda Şükran bana e, şöyle bir olumsuz tepki verdi. Demek ki ben bunu bir daha yapmayayım. Şimdi insan ilişkilerinde bu çok önemli bir şey. Bunlar gizli sözleşmeler, gizli anlaşmalar. E, bir yazılı değildir, herhangi bir yerde kayıtlı değildir. Fakat bunlar insan ilişkilerinin de aslında temelini oluşturur. Şimdi bu toplulukla, toplumla, devletle ya da büyük kitlelerle de böyle. Eğer bir şey yapıldığında biz tepkimizi göstermiyorsak o zaman karşıdaki kurum, kuruluş ya da işte her neyse e, diyecek ki demek ki bu yapılabilir. Ama tepki gösteriyorsak o zaman ha bu yapılamaz, demek ki ben geri adım atayım, atayım diyecek. Kişilik e, ilişkilerinde, iki kişi arasındaki ilişkideki e, örnek aynen bir kişinin ya da bir topluluğun bir başka toplulukla olan ilişkisinde de geçerli. Bu anlamda suya sabuna dokunmalıyız, evet. Bu anlamda tepkilerimizi mutlaka göstermeliyiz. Yani bir şey yapıldı, bu yanlışsa bu tepkiyi mutlaka göstermeliyiz. O zamanki davranışın özelliğine göre tepkimizi nasıl göstermemiz gerektiği de kendiliğinden ortaya çıkacaktır zaten. Ama tepkimizi göstereceğiz diye, sırf suya sabuna dokunacağız diye karşı tarafı tamamen yok saymak ya da yıkmak ya da tahrik etmek ki işte o zaman işler e, terör boyutuna, ne bileyim provokasyon boyutuna, e, yani o istemediğimiz şeyler boyutuna dönüşüyor.
Tahrik etmek.
Suya sabuna dokunalım mı? Evet. Tepkimizi mutlaka gösterelim. Bazı davranışlara karşı hayır diyebilmeyi bilelim mutlaka. Ama tepkimizi nasıl gösterelim? Karşı taraf da
Bir de bu anayasal hak şu an. Bir anayasal.
aynen, aynen. Ka- karşıdaki taraf da kendince bir anlamda haklı olabilir.
Maddeyi bilmiyor, hatırlamıyorum ama anayasal hak.